Selamünaleyküm gönül dostları. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır ders atmıyorum. Ee, Mesele adlı e, eseri seslendireceğiz. Önce arıza perdelerini öğrenelim. Kıymetli dostlar. La kararı çalışacağız. Mi natürel basacağız. Hani mi dediğimizde ne bemol ne de bemol iki hiçbirini aramayacağız. Sadece mi natürel. Yani Re'nin bir altı değil, bir altı değil, bir altı. Bunu da anlaştık. Ee, si bemolümüz var. La en üst perde, perde si bemol. Bir tane de do diyezimiz var. Şan bölümünde. Şu do, şu da do diyez. Buraya da yazdım. Şuradan da bir bakın. Mi natürel, si bemol, do diyez. Bunları anladık. Şimdi e, mi natürelden başlıyoruz. Önce introsunu çalalım. Intro çok önemli değil ama la, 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 la. Bakın Ankara, Bursa. La'da yaptık. Fa, sol yapıyoruz. Bak Ankara, Bursa, fa, sol. Yaptıktan sonra üç tane yapıyoruz. Buraya yazdım. bir, iki, üç tanesi aynısını yapıyoruz. Ee, fa, sol. üç tane e, la, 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 sol, fa, sol, la, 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 fa, sol, la, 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 la dedikten sonra do, si, si, do, do diyez, do, do diyez, do, do diyez, do, si, la yapıyoruz. Bir de anlatıyorum. La, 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 fa, sol, la, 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 fa, sol, la, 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 si bemol, do diyez, do, do diyez, do, do diyez, do, do diyez, do, si, la. Potru üzerinde bakalım. La, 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 fa, sol, la, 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 fa, sol, la, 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 si, do, do diyez, do, do diyez, do, do diyez, do, si, la. Önce yavaş, sonradan hızlanmışını yapalım.
Çok önemli değil. Bunda çok hız ister. Gelelim e, eserin giriş kısmına. İki tane mi mi yapıyoruz. Mi mi fa sol fa mi re diyoruz. Mi mi fa sol fa mi re mi re mi fa re mi do. Şuradan bir bakalım. Bakın değerli dostlar, hiç ikiye üçe dörde takılmayın. Önemli olan tek şey biri düzgün yapmak. bir ile iki, üç aynı. Zaten bir de ne yapıyorsanız ikide aynısını, Gelin Ayşe Züleyha'daki gibi üçte de aynısını yapıyorsanız. Ya hep alt notalar bak. E, mi'nin altındaki nota re, nota re, re'nin altındaki do, fa'nın altındaki mi, mi'nin altındaki re. Mantık aynı. Sadece şu bire odaklanın. E, mi, mi, fa, sol, mi, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, re, mi, fa, re, mi, do. Mi, mi, fa, sol, fa, mi, mi, re, mi, fa, re, mi, do. Biraz daha yavaş yapayım. Atlama var bakın. Re, mi, do. Re, mi, re, mi, re, do değil. Re, mi, do. Son kez yapıyorum. Biri yaptık ya. Nerede kaldık? Do'da kaldık. Bir alt iniyoruz. Re'de aynısını yapıyoruz. Re, re, mi, fa, mi, re, do. Re, do, re, mi, do, re, si. Aynısını nerede kaldık? Bak si'de kaldık. Aynısını bir alt notadan yapıyoruz do'da. Do, do, re, mi, re, do, si, do, si, do, re, si, la. Yani şurada ne yaptık? Aynısını re'de başladık, do'da yapıyoruz. Aynısını do'da. Gel potro üzerinde bir gösterelim. Mi, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, re, mi, fa, re, mi, do atlama var. Aynısı re, re, mi, fa, mi, re, do, re, do, re, mi, do, re, si. Aynısını bir alt notalarda do, do, re, mi, re, do, si, do, si, do, re, si, do, la. Değerli dostlar, bunları hızlı yaptığımız zaman önce yavaş yavaş çalalım.
Şunu yapacağız. Ne yapacağız? Mi, mi, sol, fa, fa, sol, sol, mi, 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 fa, mi, mi, fa, sol, fa, mi, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, mi diye bitireceğiz. Yalnız şurayı ağır ağır çalışmanız lazım. Hızlandırdığınız zaman bir, iki, üç çaldık. dörde gelince mi, mi, fa, sol, fa, mi, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, mi diyoruz, bitiriyoruz. Tekrar anlatıyorum. Bir çaldık. Bir alt notada aynısını çalıyoruz. Mi'de başladık ya, aynısını Re'de başlayıp Si'de bitiriyoruz. Aynısını Do'da başlayıp La'da bitiriyoruz. E, dörde geldiğimiz zaman iki tane mi çalıyoruz. Mi, mi. Bir tane fa'ya geliyoruz. Sol, fa mi yapacağız. Sol, fa, mi. Tekrar mi. Bakın burada. Şura çok önemli. Şuraya bir daha gel. Altını noktaladıklarımı süsleme yaparsınız. Mi, mi, mi ya da mi, mi, fa, fa, sol, sol, la da yapabilirsiniz. Mi şu şekilde yapabilirsiniz. Mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, mi. Mi, mi, fa, sol, fa, mi, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi. Bitti. Bu kadar basit. Değerli dostlar. Şimdi ben burayı sileyim. Şurayı bir yazın. Burayı sileyim. Söz kısmında hemen hızlıca anlatayım. Söz kısımları çok bir önemli değil ama gene de anlatayım. E, aklınızda olsun. Yazdınız umarım. Artık bu aşamaya gelenler bunlar peynir ekmek gibi gelmesi lazım. Çünkü çok ders attım. Yıllardır bu işin içerisindeyim. Ee, buralar sular seller gibi ezberlenmiş olması gerekiyor. Bu arada uzun sapdır dersimiz. En kolay saz dersi yazan uzun sap, bağlama yazan kısa sap. Çaldık, parçayı bitirdik, introyu çaldık. Şimdi la la, la la, sol, la, si, do, do, si, la yapacağız.
Biraz şeye benz-, benzedi. Ala-, Alan şeyi seviyor'a benzedi. Bunu da artık şöyle bir yapalım. Söz kısmı burası. La, la, sol, la, si. Si'leri bemol. Bakın ben, e, yazarken unutuyorsam bile siz unutmayın kesinlikle. Do, do, si, la. Değerli dostlar, şurayı bir alternatif olarak şöyle de yapabilirsiniz. La, sol, la, e, si'den devam edebilirsiniz. Yani şuradaki kısmı, şu altını kıs, çizdiğim kısmı si, la, la, sol, la olarak da yapabilirsiniz. Hemen bir örnekleme veri yapayım. Önce yazdığımız gibi ya da şöyle la, sol, la, si, la, so, si, do, do, si, la, bu şekilde de yapabilirsiniz. İkinci bölüme geçelim. Söz kısımları çok önemli değil. Zaten burayı solist söylediği için. Hemen notalarla beraber sol, la, sol, la, sol, fa, mi, re, do, re, si, la. Sol, la, sol, fa, mi, re, do, re, si, la. Burayı da bir yazalım. Sözleri okuyamıyoruz çünkü telif yiyoruz. Çok kanalda çok sıkıntılar yaşadık bu zamana kadar. Onun için anlayışınıza sığınıyoruz. Sol, la, sol, la, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, re, mi, re, do'ya kadar geliyoruz burada. Mi, re, do, re, si, la, re, si, la. Üçe geçelim. Mi, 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 fa, sol, fa, mi. Burayı bir daha çalacağız. Mi, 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 fa, sol, fa, mi. Gerçekten de benziyor yani. Alen şeyi seviyor, biraz anımsatıyor. Mi, mi. Şu mi'yi de biraz ayrı yazalım. Fa, sol, fa, mi. Burayı mutlaka iki, iki kere çalıyoruz. Son bir bölüm kaldı. La, la, sol, fa, mi, re, do, si, si, do, re, si, la.
Dördü de yazalım. Aslında sözlere pek girmeyecektim ama şimdi diyeceksiniz ki hocam sözleri neden yazmadınız? Sözlerin notalarda bu şekilde. Biraz da kendiniz doğaçlama yapın okumanıza göre. Mi, re, do, si dedik değil mi? Mi, re, do, si. Neden la kararı yaptım bu türküyü? Çünkü meyanı yüksek. E, si, do. La'dan hem erkekte hem bayanda rahat okuyabilir. Si, la. Yani bu ne demek oluyor? Bunu Re'den çalsaydım T buralara gelecektik. Yani buralara kadar emmek zor olduğu için la kararı öğrettim. Siz bunu e, devşirme yapıp mi kararına kadar da indirebilirsiniz. E, şurayı da bir çekelim. Burası da söz kısmı. Dediğim gibi arkadaşlar söz kısmı çok önemli değil. Ama isteyenler için söz kısmını da buraya koydum. Bunu ağır çalıp sonradan hızlandırıp şarkıyı da buna göre oturtturabilirsiniz. Ufak tefek oynamalar yapabilirsiniz. Bu kalıptır, inşaatın kaba halidir. İnce işçiliği size kalmıştır. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bol bol beğeni ve yorum, yorum yapmayı unutmayın. Kanalımızda sıkıntılar var. Abone olun. Televizyondan izleyenler özellikle e, hakkımın size geçtiğini düşünüyorsanız, hakkımı ödemek istiyorsanız, hocam bir faydam olsun diyorsanız mutlaka abone olun. Mutlaka abone olun. Görüşmek üzere. Kayseri Develi ilçesinden ben Ali Yıldız. Saygılar, sevgiler.